Edmond Albius, Fransız kolonisi olan bugün Madagaskar'ın doğusunda bulunan Réunion adasında bir yerli halkın çocuğuydu aslında. Ve kendi topraklarında köle olarak görev yapmaktaydı. O dönemlerde Fransızların vanilya ekimiyle ilgilendikleri bir bahçede çalışıyordu. Ve vanilya bitkisinin yapısı çok dikkatini çekmişti. İyice eğilip baktığında hem dişi hem erkek organının bulunduğunu, aradaki zarı tırnağıyla kaldırarak elle döllenmeyi sağlayabileceğini keşfeden bir çocuktu bu aslında. Ziraatte de vanilya tarihinde de büyük bir devrim yaratmıştı. Edmond Albius'un bulduğu bu yeni keşif aslında Avrupalıları vanilyaya ulaşma noktasında bir nebze de olsa rahatlatmıştı. Fakat her şey bitmiş değildi. Çünkü ciddi bir iş yükü istiyordu bu yeni yöntem. 1 kilo vanilyaya ulaşabilmek için tam 600 çiçeğin elle döllenmesi gerekiyordu. Ki bu gerçekten zor ve emek isteyen bir işti.